Evet, merhabalar sevgili arkadaşlar. Bir salı sohbetimize daha hoş geldiniz. Her zamanki gibi koleksiyon, arşiv, retro, emülasyon konulu bir video olacak. Bu videoda size son yarım saati hariç tamamıyla <laughs> boktan bir oyundan bahsedeceğim. Tabii bu işin şakası. Bugün sizlere ben BioShock serisini anlatacağım sevgili arkadaşlar. Bu son yarım saati de hariç boktan oyun muhabbeti de bizim arkadaşlarla aramızda bir espriydi, bir şakaydı. Devamlı yapıp dururuz bu şakayı birbirimize. BioShock Infinite'le. Şimdi biz BioShock serisiyle 2007'de tanıştık ama birazcık da işte oyunun köklerini System Shock serisine kadar götüren editörler, incelemeciler, oyuncular vardı. Ki biraz da haklı olduklarını düşünüyorum ben onların. Çünkü biliyorsunuz bu nişancı ve FPS oyunlarında hani standart vur geç ilerle falan. Hani bu birazcık da standart nişancı oyunlarının kalıplarının dışına çıkmış bir seridir aslında BioShock. Aynı atası olarak kabul edilen System Shock gibi. Buradan da biz BioShock'un System Shock'un ruhani devamcısı olduğunu anlıyoruz. Tabi tamamıyla farklı mekanlarda, farklı şekillerde oynuyorsunuz. Ama bir nişancı oyunun size sunabileceklerini göstermek noktasında System Shock ile BioShock gerçekten kendi benzerlerinin çok çok önüne geçmiş oyun serileri sevgili arkadaşlar. Bu arada System Shock'un da bir remake'i yapılıyor. Remaster'ları yapıldı. Remake'i heyecanla bekleyen oyunculardan biriyim. Çünkü bayağı bir yılan hikayesine dönmüştü bu oyun. BioShock serisi de biliyorsunuz 7. nesil konsollara çıktı. Daha sonra 8. nesil konsollara bunların remasterları yapıldı ama özünde bunlar 7. nesil oyunlardır sevgili arkadaşlar. Şimdi BioShock oyunlarına girmeden önce ütopya ve distopya kavramlarından bahsetmek istiyorum. Zaten aşağı yukarı oyun oynayan arkadaşların çoğunun distopya ve ütopya hakkında bilgileri vardır. Fakat yine biz hatırlatmak babında birazcık bahsedelim. Ütopya neredeyse gerçekleşmesi imkansız olan mükemmel toplum seviyesine ulaşmış tasarımlara denir arkadaşlar. Hani bir tarafta mükemmel tasarım vardır, mükemmel toplumlar vardır, sıfır sorun, mutlu insanlar, harika bir dünya, harika bir yaşam tarzı. Distopya ise tamamıyla bunların tersini ifade eder. Ütopya aslında Yunanca bir kelime sevgili arkadaşlar. Thomas More'un meşhur Ütopya isimli kitabıyla 15. yüzyılın başlarında insanların gündemine oturuyor. Distopya da dediğimiz gibi tamamıyla bunun tersini ifade eden kavramlar üzerine kurulmuş bir tasarım. Beni takip eden arkadaşlar iyi bilirler. Benim distopik eserlere karşı bir zaafım vardır. Eserler diyorum çünkü hani biz bu video bir oyun videosu ama evet oyunlar birer eserdir ama bunun dışında işte kitaplar, özellikle kitaplar, Filmler, diziler. Bununla ilgili birçok eser vardır ve ciddi olarak da sizlere bu eserleri takip etmenizi öneririm. Benim distopya ile tanışmam ilkokul yıllarına dayanır. O zamanlar işte ilkokul 5 sınıftı bizim zamanımızda. Bizim zamanlar derken tabii Dede Korkut, İsmet İnönü falan filan bayağı eskiyiz. Şimdiki gençler ilkokulların 5 yıl olduğunu pek bilmezler sevgili arkadaşlar. Tahmin ediyorum 5. sınıftaydı ben okuduğumda. Jack London'ın meşhur bir Demir Ökçeler romanı var. Onu o zaman okumuştum ben. Çok da hoşuma gitmişti. Çok da ilgimi çekmişti. Bugün bile kullandığım bazı kavramlarla ben ilk defa o kitabı okurken karşılaşmıştım. Bir ilkokul çocuğu olarak da doğal olarak ilgimi çekmişti. Çünkü etrafımda sağda solda bunlardan hiç bahseden insanlar yoktu. Hep bu merakımın peşinden gittim. Nedir bu kavramlar, nedir bu olaylar? Distopya sevgimin de birazcık işte o zaman bu okuduğum kitaba ben dayandığını düşünüyorum. Yalnız şöyle bir şey var. Jack London'ın ben Demir Ökçelerini okurken bunun bir distopik eser olduğunu bilmiyordum. Distopik eser manasında da edebiyat alanında benim bildiğim kadarıyla yazılmış olan ilk eserdir. Daha sonra daha çok bilinen eserler ortaya çıkıyor. Benim yine severek okuduğum Yevgeni Zamyatin'in Biz isimli romanı var sevgili arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Biz Yevgeni Zamyatin'in yazdığı ve daha sonra da okuduğumuz birçok distopik esere esin kaynağı olmuş bir kitap. Eğer distopyaya başlamak istiyorsanız tabii öncelikle Jack London'ın Demir Ökçelerini, daha sonra Yevgeni Zamyatin'in bu Biz isimli kitabını okumanızı şiddetle tavsiye ederim. Daha sonra yanılmıyorsam sevgili arkadaşlar Aldous Huxley'nin Cesur Yeni Dünya. Hatta bu yakın zamanda diziye de çevrildi arkadaşlar. 10 bölümlük bir dizi, ben bunu seyrettim. Fena bir uyarlama değil ama kitap okumanızda fayda var. Ve belki de en meşhur distopik roman herhalde George Orwell'ın 1984 isimli bu romanıdır. Bunu da şiddetle okumanızı tavsiye ediyorum. Eski bir filmi de var. Film uyarlama olarak da gerçekten güzel bir film. Bunu da seyretmenizde imkanınız varsa özellikle okumanızda büyük bir fayda var. Tabi zaman ilerledikçe distopik evrenler genişledi. Cyberpunk evrende. Cyberpunk da bu tarz distopik evrenlerdendir sevgili arkadaşlar. Philip K. Dick. Bakın bu isim çok önemli arkadaşlar. Romanları, kitapları çok sayıda. Belki de bu alandaki en verimli, en kral yazarlardan biridir. Androidler Elektrikli Koyun Düşler Mi isimli bu roman. Muhtemelen siz bunu bilmiyorsunuz ama aslında hepiniz de biliyorsunuz. Nereden biliyorsunuz biliyor musunuz? Bu kitaptan uyarlanan meşhur filmden biliyorsunuz. Hangi film o? Blade Runner. Bu Harrison Ford'un oynadığı meşhur 84 veya 89 filmi olması lazım. Çok harika bir filmdi. O filmin Uyarlandığı kitap işte budur. Bir de son kitap sevgili arkadaşlar, bundan bahsetmeden geçmek olmaz. Ray Bradbury'nin Fahrenheit 451 isimli bu kitabı. Bunun filmi var. Filmi yapıldı yakın zamanda, böyle 3-5 sene oldu, fazla da olmadı. Onu da seyredebilirsiniz seçenek olarak ama dediğim gibi her zaman için kitapları okumakta büyük fayda var. Ya şimdi yine kızacak bazı arkadaşlar bana, oyun videosu programında hoca genel kültür muhabbetlerine girdi, kitaplardan falan bahsediyor ama sevgili arkadaşlar, işin özünde şöyle bir şey var. Benim de videoları yapmamın amaçlarından biri de budur. Belki de en büyük amacı budur. Oyun oynayan çok sayıda genç arkadaşımız var. Bunların oynadıkları oyunları oynayıp bir kenara atmaktan ziyade böyle kaliteli oyunlar oynayıp onlar üzerinde düşünmelerini, arkadaşlarıyla konuşmalarını, en azından fikir jimnastiği yapmalarını ben arzu ediyorum. Zaten bu hazırladığım videolarında birinci temel amacı budur sevgili arkadaşlar. Şimdi BioShock'un yapımcısı Irrational Games'in de yaratıcı takım lideri kim? Ken Levine. Ken Levine BioShock serisini yaparken bu kitaplardan çok esinlendi sevgili arkadaşlar. Tabi burada Walt Disney'in de ciddi bir etkisi var. Aynı zamanda iş adamı Rockefeller'ın da etkisi var. Şimdi nasıl alakası var diyeceksiniz arkadaşlar. Şimdi birinci oyunumuz BioShock. 2007'de çıktı bu. Xbox 360'a çıktı ilk önce. Bilgisayara çıktı. Başlangıçta PlayStation 3'te yoktu bu arkadaşlar. Daha sonra geldi PlayStation 3'e BioShock oyunu. BioShock'un ilk oyunda Andrew Ryan isimli büyük bir yatırımcı, zengin bir adam denizin altına Rapture isminde bir şehir kuruyor. Bu şehirde din, devlet, siyasi baskılar, bunların hiçbirinin etkisi, baskısı olmadan adeta ütopik bir dünyada yaşıyormuşçasına insanların özgürce kendilerini ifade edebildikleri bir toplum. Rapture böyle bir şehir olması için tasarlanıyor Andrew Ryan tarafından ve burada bilim adamları, sanatçılar yaşamaya başlıyorlar. Şimdi birinci oyunun hemen başında öğreniyoruz ki sevgili arkadaşlar, izole olarak insanların yaşadığı bu Rapture isimli şehirde bilim adamları Adam isimli bir madde keşfediyorlar. Bu madde insanlara olağanüstü güçler veriyor. Tabii bu ütopik toplum bir anda Adam denilen bu madde ile distopik bir topluluğa, ortama dönüşüyor. Ondan sonra tabii olaylar birbirinin ardı sıra gelişiyor. Tabii siz de oyunu oynarken hikayeyi öğrendikçe Rapture'ın nasıl ütopik bir şehirden distopik bir ortama dönüşünü görüyorsunuz, anlıyorsunuz. Ve diyorsunuz ki ütopya ile distopya arasında gerçekten de ince bir çizgi var. BioShock oyunu sevgili arkadaşlar bunu gerçekten bize mükemmel bir şekilde anlatıyor. Oyun dediğim gibi 2007 yılında Xbox 360 ve bilgisayara çıkmıştı ama 2008 yılında da bu oyun PlayStation 3'e geldi. Gerçi yine bunun diğer birçok multiplatform oyunda olduğu üzere en rahat oynanabilen sürümü Xbox'taydı konsollar üzerinde. Şimdi birazcık oyundan bahsettik ama bu Irrational Games 1997 yılında Ken Levine tarafından kurulduktan sonra Ken Levine Rockefeller binaları önündeki Atlas heykelini görerek bundan çok etkileniyor. Zaten ilk oyunda Atlas figürünü Rapture'a girmeden önce kulede ilk gördüğümüz heykelin Atlas olması gerçekten enteresandır arkadaşlar. Art Deco sanat tarzı da oyunun zaten en çok hoşuma giden taraflarından biridir. Art Deco ne derseniz 50'li yılların moda akımıydı Art Deco. Benim de çok hoşuma gider. Özellikle oyunlarda, filmlerde falan çok hoş durur Art Deco işleri. Şimdi ilk oyun 1960 yılında bir uçağın içindeki Jack isimli kahramanımızın uçağının Atlantik Okyanusu'na düşmesiyle başlıyor. Şimdi biliyorsunuz Lost diye bir dizi vardı. Orada da kahramanlarımızın olduğu uçak işte bilinmeyen bir adaya düşüyordu. Orada da böyle enteresan hikayeler anlatılıyordu. Ben şimdi uçağın böyle enteresan yerlere düşmesi, sonra olayların böyle enteresan noktalara gitmeleri noktasında Lost'la BioShock'un başlangıcını birbirine benzetirim sevgili arkadaşlar. Onu da not olarak bir kenara düşelim sevgili arkadaşlar. Tabi oyun çok tutunca 2010 yılında devam oyunu olan BioShock 2'de yayınlandı sevgili arkadaşlar. Eş zamanlı olarak bütün konsollara ve bilgisayara çıktı bu oyun. Birinci oyun kadar sevilmedi ama BioShock 2'de gerçekten fena bir oyun değildi. Asıl oyuncuların en çok ilgisini çeken oyun BioShock'un son oyunu olan bioshock Infinite oldu sevgili arkadaşlar. BioShock Infinite gerçekten insanları çok etkiledi. Hani videonun da başında bahsettik ya arkadaşlarla aramızda böyle bir espri var diye. Oyunun son yarım saati hariç boktan bir oyun diye. Gerçekten de sevgili arkadaşlar bu oyunun son yarım saati efsanedir. Şimdi oyun oynayan arkadaşlar illaki bilirler. Broker David işte ana karakteri, bizim yönettiğimiz karakter. Elizabeth karakterini zaten kim bilmiyor. Comstock zaten meşhur karakterimiz. Bir de Lutece ikizleri var arkadaşlar. Hani gerçekten bu Lutece ikizleriyle ilgili muhabbetler oyunun son yarım saatini de etkileyen muhabbetler olduğu için oyunun koptuğu anlardır. Zaten son yarım saatte gerçekten oyunu ana diliniz İngilizce olsa bile anlatılan hikayeyi anlamak için baya bir etüt yapmanız gerekir. Yani oynamak oyunu anlamaya gerçekten yetmiyor sevgili arkadaşlar. Yani oyunu oynarsınız, bitirirsiniz ama oyunu anlamak için gerçekten diğer kaynakları da okumanız gerekiyor sevgili arkadaşlar. Dediğim gibi sevgili arkadaşlar bu her üç oyunda aslında 7. nesil konsollara ve bilgisayara çıktı. Daha sonra 8. nesil konsollar için bence gayet de başarılı remaster sürümleri yapıldı. Bu arada sevgili arkadaşlar hem orijinal oyunların hem de remaster sürümlerinin bilgisayarda çok kaliteli çevirileri var. Her üç oyunda bilgisayarınızda gayet akıcı bir şekilde kendi ana dilinizde oynama imkanına sahipsiniz. Ki zaten ortalamada bir bilgisayarınız varsa ben bu oyunu sizlere konsol yerine bilgisayarlarda oynamanızı şiddetle tavsiye ederim.
Evet sevgili arkadaşlar, BioShock hakkında konuşsak bir yarım saat 45 dakika, belki bir saat daha konuşabiliriz. Özellikle hikayesiyle ilgili söylenecek o kadar çok şey var ki. Ama bu söyleyeceklerimiz spoiler'a gireceği için ben bunlarla ilgili konuşmaktan imtina ediyorum. Genel olarak oyunu anlattım. Birazcık işte bu ütopya, distopya muhabbetlerinden de bahsettik. Umarım hoşunuza giden bir video olmuştur. Başka videolarda görüşmek üzere sevgili arkadaşlar. Kendinize iyi bakın ya. Sol el de var ya, çok yapmacık durdu. Sağ el mikrofonun arkasında. Artık kabul edin siz de böyle sevgili arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Başka videolarda görüşmek üzere.